İşlemimizi tamamladıktan sonra dörtlü sinyallerimizi kapatıyoruz. Sola çıkış sinyalimi veriyorum. Tekrar park ettiğimiz perondan çıkışımızı yapacağız. Lakin burada çıkarken sol tarafımızı hem aynadan hem de omuz üstü bakışla kör nokta kontrolünü yapmak suretiyle çıkışımızı yapıyoruz. Güzergahımız sanayi istikametinde bu şekilde devam ediyor. Yaklaşık bir yüz elli iki yüz metre sonra tekrar sağa dönüp yokuş kalkış istasyonu, yani ikinci istasyonumuza ulaşacağız. Sağ dönüşlerde sağ sinyalimizi verdikten sonra biraz sağa doğru yanaşıyoruz ve dar kaviste dönüşümüzü yapacağız. Yolu kontrol ettikten sonra yolun müsait olmasına mütakip çıkışımızı yapıyoruz. Burada durup yolu kontrol ettiğimiz esnada dikkat edilmesi gereken bir husus var. Aracı durdurduğumuz zaman veya durma seviyesinde yavaşlattığımız zamanlar tekrar hareketimizi mutlaka birinci viteste yapacağız. Aksi takdirde aracımızın çekiş gücü düşeceğinden stop etmesine sebebiyet verecektir. Eğimli yolda kalkış istasyonumuz. Sağ sinyal verdik, durdurduktan sonra bir otuz saniye bekleme süremiz var. otuz saniye sonrası hazırlığımızı yaptıktan sonra sola sinyalimizi veriyoruz. Yine birinci vitesi alıyoruz. Burada yokuş kalkışı yaparken gaye maksat arabayı elli santimetreden fazla geriye kaçırmadan öne doğru hareket ettirebilmek. Dolayısıyla bunu yapabilmek için de normalde yarım debriyaj yapmak suretiyle aracımızı bir titretiyoruz. Yani yokuş kalkış pozisyonuna getiriyoruz. Şu titremeyi duyduktan sonra fren pedalından ayağımızı çektiğimiz zaman araç zaten geriye gitmeyecektir. Daha sonra debriyajdan yavaş yavaş kaldırmak suretiyle ve gaza yüklenmek suretiyle aracımızı hareket ettiriyoruz.
Evet, burada belediye istikametine dönüş yapacağım. Eğimli bir yolda indiriyoruz. Vitesimizi küçültüyoruz ve aracımızı hafif frenle kontrol ederek debriyaja basmadan aracımızı indireceğiz. Debriyaja bastığımız takdirde aracımız kendiliğinden yine hızı artacaktır. Frenle kontrol ederek aracımızı hafif hafif frene basmak suretiyle kontrol ederek aracımızı eğimli yollarda hareket ettireceğiz. Kritik, kendimce kritik gördüğüm yerlerde aracımızı yavaşlatacağız ve vitesimizi gerekirse küçülteceğiz. Kritik gördüğümüz yerler neresidir? Mesela kavşaklar veya böyle kasisleri bulduğum noktalar. Buralarda aracımızı yavaşlatıyoruz. Yavaş bir şekilde geçiyoruz. Özellikle kavşaklarda biraz daha dikkatli geçeceğiz. Işıklarda durduğumuz zaman dikkat edeceğimiz bir husus, yaya çizgilerinin üzerine çıkmadan aracımızı çizgilerin gerisinde durduracağız.
Dönüş esnasında dikkat edilmesi gereken bir husus var. Burada onu belirteyim. Şu dönüş yaptığımız bölümde tek bir kırmızı lamba var. Biz dönüş yaptığımız zaman da normalde bize kırmızı ışık yanacaktır. Yaya geçişleri için konulmuştur. Kırmızı ışık sönene kadar ve yaya geçişini tamamlayıncaya kadar burada lambanın sönmesini bekleyeceğim. Yol müsait olduktan sonra ve ışık söndükten sonra hareketimize devam edeceğiz. İki şeritli yollarda sağ şeridi kullanıyoruz. Üç şeritli yollarda da orta şeridi kullanacağız.
Sanayi kavşağına geldiğimizde, yaklaştığımızda ışıklarda sola sinyalimizi veriyoruz. Tekrar sanayi istikametine dönüşümüzü gerçekleştireceğiz. Yine aynı şekilde arkayı aynadan, sol aynadan kontrol ediyoruz ve sol şeride dönüş için geçişimizi tamamlıyoruz.